Ben Doktor Öğretim Üyesi Zübeyir YOZGAT, Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi Göz Kliniği İdari Sorumlu Hekim olarak görev yapmaktayım. Dünya Görme Günü her Ekim ayının ikinci perşembesinde düzenlenen, dünyanın ilgisini körlükle dahil olmak üzere tüm görme bozukluklarına odaklamayı amaçlayan bir farkındalık günüdür. Günümüzde dünyada en az 2,2 milyar insanda görme bozukluğu vardır ve bunlardan en az 1 milyarı önlenebilir veya karşılanmamış ihtiyaca bağlı bozukluklardır. Dünyada görme bozukluğunun en sık 3 nedeni düzeltilmemiş refraksiyon kusurları, katarak ve sarı nokta hastalığıdır. Refraksiyon kusuru gözlük ihtiyacı anlamına gelmektedir ve özellikle çocukluk yaşlarında göz tembelliği açısından bireylerin kontrol edilmesi ve muayenesi önemlidir ve önlenebilir bir görme bozukluğudur. Kliniğimizde katarak ameliyatları son teknoloji cihazlarla haftanın 5 günü aktif olarak yapılmaktadır. Retina özelinde ise kliniğimiz komşu illere de hizmet veren referans merkez olarak değerlendirilmektedir. Doktor öğretim üyesi Mehmet Cem SABANER ile beraber kliniğimize retina birimi hizmetini vermekteyiz. Yaklaşık 2 senedir kliniğimizde vitreoretinal cerrahi işlemleri gerçekleştirmekteyiz. Bu cerrahiler yüksek tecrübe ve donanım gerektiren işlemlerdir. Kliniğimizde son bir senede yaklaşık 200-250 hastamıza vitreoretinal cerrahi işlemi yapılmıştır. Yine görme bozukluğunun üçüncü en sık nedeni sarı nokta hastalığı ve diğer retina hastalıklarına haftanın 5 günü hem poliklinik hizmeti vererek hem her gün intravitreal yani göz içi enjeksiyon yaparak hizmet vermekteyiz. Poliklinik katımızda uluslararası standartlara uygun olarak dizayn edilmiş steril göz enjeksiyon odamız vardır. Her ay yaklaşık 1000 hastaya enjeksiyon işlemi yapılmaktadır. Hasta geldiğinde aynı gün göz anjiyosu, retina lazeri ve göz içi enjeksiyonu yapabilen az sayıda kliniklerden biriyiz. Bölge halkı bu tedavileri burada yaptıramıyorken her ay şehir dışına gidip gelmekteydi ve şehir dışı sevklerimiz fazlaydı. Bu anlamda geldiğimiz düzey son derece önemlidir. Sevklerimiz ciddi anlamda azalmıştır. Her geçen gün kliniğimizi teknolojik gelişmelere ayak uydurarak ve uluslararası standartlarda özellikle retina özelinde geliştirmeye kararlıyız.
Ben doktor öğretim üyesi Mehmet Cem SABANER, Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çalışmaktayım. Doktor öğretim üyesi Zübeyir Yozgat'la birlikte tıbbi ve cerrahi retina bölümlerinde çalışmaktayız. Hasta popülasyonu genelimizde sarı nokta hastaları ve diyabetik retinopati dediğimiz şeker hastalığının göze vurmasıyla tahayyül eden hastalıkları ciddi olarak tedavisini gerçekleştirmekteyiz. Gerek göz içi enjeksiyonlarla, gerek göz arkası lazer operasyonlarıyla hastalarımızı kontrol altında tutmaktayız. Bunun dışında göz arkası damar tıkanıklığı tedavilerinde başarıyla gerçekleştirmekteyiz. Dünya standartlarına uygun bir göz içi enjeksiyon odamız da mevcut olduğunu eklemek ve belirtmek istiyorum.
Onun dışında cerrahi retina hususunda göz arkası yırtıkları tedavi ediyoruz. Göz arkası kanamaları başarıyla tedavi ediyoruz kliniğimizde. Gerçekleştirdiğimiz cerrahilerle sevk oranlarını ciddi oranda azaltıyoruz ve gerek Kastamonu olsun gerek çevre illeri olsun ciddi bir retina hizmeti vermekteyiz.
Hastalarımıza ve vatandaşlarımıza Dünya Görme Günü münasebetiyle göz sağlıklarına dikkat etmelerini ve kontrollerini aksatmamaları gerektiğini hatırlatıyorum. Saygılarımla.